Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte kendi ürettiğim şöyle muhafızlar, kar topu, altın şövalye, madenci vesaire destem var. Çok iyi deste olduğunu düşünüyorum. 6 galibiyetteyiz ve hemen girelim. <clears throat> Bakalım destemiz sağlam mı? Yan hesabımdayım bu arada, onu söylemeyi unuttum. <clears throat> Yeni hesap oluşturmuştum, ikinci bir hesap. Aman Allah'ım. Sakin dostum, sakin. Come on. Elimizde kar topu yok ya. Şaka gibi olsa çok iyi olurdu. Abi çok kötü denk geldi. Oğlum bu ne la? Bir de dondurma atarsa seyredin. Şöyle yapalım o zaman. Kulemizden biraz hayatta kalan olsaydı iyi olurdu ama. Yapacak bir şey yok. Ya telefon kasma lütfen. Yeni telefon almayı planlıyorum bu arada. Redmi 13C almayı planlıyorum. Bütçeme uygun en iyi telefon o gibi duruyor. İnternet ananın neyse. Ya bu internet bala mıdır başıma, bak Arap oldum bir anda. Atla adam. Biraz yaklaşayım da Wi-Fi odada da farklı odada. O yüzden sanırım. Emin değilim. 2G'ye geçmek lazım ya. Bu maçı kazasız atlatsak iyi olur. Şöyle geriden çıkalım. Atak mı geliyor? Tamam, güzel. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalın gelişmesi sizin elinizde yani. İzliyorsunuz, lütfen beğenin ve abone olun. Bir şey olmaz. Bedava. Hiçbir şey olmuyor cidden. İzliyorsanız ve seviyorsanız videoyu beğenip abone olun da gelişelim. Başka bir şey istemiyorum. Teşekkürler. Bir de yorum atarsanız tabii çok iyi olur ama size kalmış artık. Nasıl isterseniz. Hemen şöyle özelliğimizi basalım. Hemen oyuna odaklanalım. Destemiz güzel deste de başta bir yakalandık. Eli kötü verdiği için oyun. Şöyle hemen atağa çıkalım yine. Şu büyüler değişebilir tabi. Siz keyfinize göre yapın. Desteği kullanırsanız. Çok iyi kartopu bu arada. İksiri yok. Niye derseniz? Armut gibi ben muhafız attığımda köprüden oduncu basıyor Lale. Ah, yattı aşağı. Ağzına vurduk resmen. Ağzına böyle pat. Bayıltıcı bir vuruş oldu. Mükemmel bir yıldırım ve evrimli kartopunu da kullanalım. Kendileri güzel bir karttır.
İkinci maçımızda X-Pen XD. Ha, Z-Pen XD'ymiş. Var karşımızda işte. Buz ruhu geldi. Binici mi? Şöyle duralım. Tamam, güzel. Güzel değil aslında ya. Neyi güzel anasını satayım ya. Bu desteğe bir balıkçı şart gibi. Vurmayın. Aa, lan nasıl vurdu? Mızraklılar sonuncu hasar vermedi resmen sonuncu atışında. O yüzden kuleye hasar yedik durduk yere biniciden. Bu maç büyük sıkıntı bence. Neyse atağa çıkalım da. Savunursak savunamayız çünkü. Kar topumuz var. Avantajlarımızı söyleyeyim. Kulemiz var. Kuleyi anti depreme atarsak bir ihtimal. Şöyle güzel madenci. Tam zamanında çok güzel ama. Lan solu ne yapacaksın oğlum?
You want to win the crown from me? Really?
Armut ya. Solu bıraktı, full sağa savundu resmen. Biz de özelliği bastık ama. Tam sorun değil. Ulan soldan hasar yemesek iyi olurdu. Eşitleyeyim diye düşündüm de. Tam düşünemedik. <laughs> Hasar olarak öndeyiz. Yenilme ihtimalimiz var. Kartopu ve kuleyle sırasıyla kullanırız diye düşünüyorum. Evrimli fişekçisi yok sanırım. Üçüncü kez attı diye hatırlıyorum. Bakalım. Evrimlere bakmak önemli aslında ya. Bakmıyoruz. Buz ruhu varmış. Kuledeyiz. Çok iyi. Geç kaldı. Geç kaldı ve uçan makine kuleyi alır yani. Affetmez. Evrimli fişekçisi varmış bu arada. Bir tane daha vur lan. Bir tane daha lan. Güzel. Aynı anda adam. Çok güzel özellik bastık. Bu arada ses yankılanıyor olabilir. Odamız biraz boş da. Dolacak inşallah. Lan buzcu attım sandım ya. Vurma. Ay. Fişekçi bekliyordum ama olsun. Çok güzel bir yıldırım. Özelliği de bastık. Bir şey atar mısın önüne? At oğlum. At oğlum. At oğlum. Atmadı. Muhafız atalım. Yalandan baskı kuralım. Aa, güzel atak yapamasın. Madenci çok iyi mi? Evet, çok iyi. Mükemmel hatta. Atla, güzel atla. Ananı keseyim. Ya şu fişekçiye bir atlatamadık. Fişekçiye de atlasana oğlum. Fişekçiye atlaman lazımdı. Neyse.
Ve üçüncü maçımızdayız. Duruma göre son maçımızdayız. Deste fena değil ya. Büyülerde bir yıldırım yerine ok olabilir. Ama yıldırımı da cadı metada olduğu için onun için aldım yani. Cümle biraz devrik bir cümle oldu ama olsun. Basalım özelliği. Şöyle güzel bir uçan makine diyecektim, kötü attık. Evet, kötü atmışız. Bari hallet onu be. Bir tane daha adam. Tamam, güzel. İşini yaptı en azından. Atağı da çıkar diye düşünüyordum ama olur, bu da olur, bu da olur. İyileştirme ruhu, büyücü falan filan. Şöyle bir yıldırım tak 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 tak. Ah, kaçırdık ruhu. Bu herhalde 3 silahşör diyeceğim ama ne alaka ya? Büyücü, oduncu vesaire bilmiyorum. Köprü spam olma ihtimali de var. Allah! Babalar yanlış bir şey yaptık sanırım ya. Madenci atmalıydık iksir toplayıcına. Toplayıcısına. 3 silahşör geliyor köprüden. Gelmedi. Neden olmadı öyle bir şey? Neyse, bu videoda enerjim iyi ya. <laughs> Ananı keseyim, sağa dön ha. Özelliği basmak istemiyorum oğlum, ölme. Güzel. Kuleye vuruyor ya. Ananı avradını senin. Atak yapalım. Bir tık gereksiz iksir harcadı gibi geldi bana. Bas özellik. Aa! O vurur. Du. Kartopu atmasaydı. Kuledeyiz ve şeyi yok. Niye heyecanlandım bilmiyorum. Buz büyücü sıkıntı. Vuruşu kalmadı işte ya, siz anladınız. İyi lan, canı kaldı bak, görüyor musunuz? O biraz hasar yememizi indirdi. Oğlum bu nasıl 3 tane vurdu lan? Bu güçlenmiş mi ya? Bu oduncuya buff mı geldi arkadaşlar? Bilen varsa yazsın. Bu arada oynamamı istediğiniz deseler veya fikirleriniz varsa da yazın. Yapalım. Hoşumuza giderse. Maçı daha hala almış değiliz bu arada. Ciddiyetimizi koruyalım o yüzden. Büyücüye yıldırım takacağım. Ya da şöyle bir prediction yapalım. Kötü oldu. <laughs> Kötü bir prediction oldu maalesef. Lan özellik bastım ya. Oğlum özellik de boşa gitti ya. Madenci atarsak çöp olur sadece. O yüzden muhafızları atıyorum. Ulan büyücü, ulan büyücü. Lan büyücü kule alıyor. Aa! Ananı keseyim, ses seyrediyor, pardon. Evdekiler pardon.
Aldık mı? Aldık. Güzel. Mük maç mük. Rakipler bot gibiydi ama olsun. 9 galibiyet yaptık. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.